Hepinize merhaba arkadaşlar.
3, 2, 1 deyince başlat.
Bugün sizlerle birlikte bir event videosunda karşınızdayız. Şimdi burası event değil dediğinizi duyar gibiyim. Öncelikle eventin başlamadan önceki kısmına geldik. 37 dakika var. Hızlıca inceleyip ve
Ve burası arkadaşlar baya güzel yani. Çok güzel şeyler dolu.
güzel güzelmişler. Hızlıca başlayalım. Burada nükleerler, bunları sallayın.
Evet.
Tuşa basarak Homer'ın üstüne donat fırlatarak Homer'ı uyarabiliyorsunuz. Homer burada camış gibi yolun ortasında yatıyor. Bunlar Umut'la Jonesy burada bir şeyler kodluyor gördüğünüz üzere. Şimdi şuraya şöyle bir şaka sıkıştırılmış.
Yoksa kaçmaya çalışıyorlar.
Koşarken buna basarsan seni geri atıyor. Şuradaki kapıya girersek böyle bir yere atıyor ve burada daha gizli tuzaklar var. Sonunda ne var hemen hızlıca bakalım. Ha, buradan galiba diğer kapıya bağlanıyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu arada
Aynen buradan az önceki...
biz bu yayından bir kesit arkadaşlar.
Evet bu arada bunlar yayından bir kesit.
Bunu da söyleyelim.
Yayın şu an sıfır izleniyor. Yapacak bir şey yok.
Ve
Aynen bu kapıyla o kapı bağlantılıymış.
siz de yayınlara gelebilirsiniz arkadaşlar. Çok eğlenceli yayınlar.
Yukarıda havalandırmamız var. Ne diyor? No entry. Bu arada Simpsonlara da çok fazla gönderme var burada. Yani güzel dizayn edilmiş. Ne bileyim burada donatlar, içecekler. Yani kısaca böyle. Event başladığında bir anda buradan bir geçişle event'e geçeceğiz. Arkadaşlar bir de şurada hiçbir şeye yaramayan bir vana var. Çeviriyoruz. Sadece şuradan hava çıkıyor. Emre oraya zıplasana lan.
Yok şu an.
Yani bu kadar. Çok fazla şey varmış. Bir de buraya çıkarsan bu vanayı çevirince seni aşağı atıyor oradan. Neden böyle şeylere gereksinim duymuşlar anlamadım. Emir şuradan ilerlesene be. Bu.
Görüşürüz.
Burası gereksiz değilmiş. Burada parkur varmış. Neyse parkur yapmakla uğraşmayacağım.
Ama burada da var.
Bay bay. Son 6 dakika kala. Bu var mıydı bilmiyorum da. Burada gelen kişileri bulduk. Güzel. 36 saniye. Çok heyecanlıyım.
Evet. Bayağı canlıyız.
40 dakikadır burada bekliyoruz. Ve 40 dakikadır Homer uyuyor.
Şu bak donut atıyorlar 2 saattir.
Üstüne 600 bin tane donut attık ama hala uyuyor. Şimdi 1,5 dakika sonra, bu arada artık saflar tam olarak belli oldu. Burada Superman, şurada bir az önce
İblisler hakkında deneyimi olan birini tanıyor muyuz?
O iş bende.
kimi çağırıyoruz?
Şey çalacak Kendo falan diye ya da Daigo bizim tarafta mıydı lan en son?
Bilmiyorum ki. Neyse işte burada Godzilla, King Kong, hatta John C. King Godzilla ile ilgili bir şaka yaptı. Onu yine de önemli bir danadan uzak tutmamız iyi olabilir falan gibisinden bir şaka yaptı. Ama Umut yine gülmedi. 40 saniye içerisinde event başlamış olacak. Gördüğünüz gibi az çok herkesi bulduk.
Sıradaki verici etkinleşiyor.
Aha.
Meka takım lideri mi? Ho, bu çok iyi olacak.
Şurada Mecha takım lideri gördüğünüz üzere. Birazcık sıkıcı geçer diye düşünmüştüm ama şu parkurla bayağı bir vakit harcadık. 4 kere mi 3 kere mi de sonuna çıktım ben o parkurun.
Pardon.
Güzel bir parkurdu. Videoya koyup boşuna uzatmak istemedim. Ve 15, 14 geliyor. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 başladık. Başlamadık. Bu mu uyanacak lan? Buna bakıyorum. Yo, uyanmadı. Kanka 40 dakika boşuna beklemişiz. Evet bu kadar da teşekkürler.
Falan da.
Şaşırmam bu arada yani. Çok sinirim bozulur da. Oğlum.
Kara ekibi gönderildi. Şimdi hava desteği veriliyor.
Başlıyor.
Tarih kitaplarına geçecek bir savaş.
İnşallah.
Fortnite'ın tarihinde kardeşim. İnşallah.
Burada bir değişiklik yok bu arada. Hala eski.
Hummer'ın kafasına atlayacağım ben artık. Kulağını çekeceğim yani Hummer'ın. Bu arada Emir şu sol yukarıda Star Wars'taki uçaklar geldi bak.
Hadi al bir gol attı.
Şu sol yukarıda Star Wars'taki uçaklar geldi.
Gördüm gördüm.
Lan 1, 2, 2 kişi daha bulacak. Yok 3. Hadi çok beklettiniz bizi ama. 20 dakikalık event videosu olacak Emir bu gidişle. Değil mi?
Yani.
Artık sayımız fazla. Bu işin üstesinden gelebiliriz.
Ah.
Kim geldi lan? Kim geldi?
Başlıyoruz. Kimse gelmedi.
Ekrandan.
Artık yeterince fazla kişi izledi. Halledeceğiz dedi. Halledebiliriz dedi. Başlıyor. Yırtık parıldamaya başladı. Hadi başlıyor.
Ha, bakayım.
Bak yırtık daha çok parlıyor şu an. Az önce bu kadar parlamıyordu.
Evet.
Ya orada WhatsApp mı var? Harbiden merak ediyorum. Nasıl o tuşlara basarak insanlara çağırdınız? Hadi. Sıkıldık ama. Ah.
Tamam başlıyor.
Ha uyanıyor mu Camış?
Oha hala uyuyor.
Başlıyor.
Humar'ı gösterdiyse vardır bir bildiği. Yokmuş.
Son işaret açık. Tüm dostlarımız yırtıktan geçerek adaya dönmeye hazır.
Koca bir kertenkele, bir robot, bir
Ya ben de
Ha, adaya dönmeye hazır.
sürü taytlı.
Karanlık varlık kimin vurduğunu anlamayacak.
Bunlar da mı Simpson adasına gitmiş acaba? Anlamadım ki. Yok, biz mi normal adaya döneceğiz?
Yırtıktan geçmeye yakın mıyız?
Son bir değişiklik. Gerçeklikler arası seyahat amatör işi değil.
Bu arada alttaki şeyler bozuldu farkındaysan. Alt yazılar.
Evet gördüm.
Yırtık cihazı hazır.
İletişim düzenlendi. Tüm gerçekliklere canlı yayın açtık.
Evet, orada WhatsApp varmış. İletişim düzenlendi diyor. Canlı yayın diyor.
Açık mı bu? <clears throat> Vay be, bu benim sesim mi?
Bir dakika.
Pekala. Gerçekliklerin dikkatine. Bu mesajı duyuyorsanız yardımınıza ihtiyacımız var. Karanlık varlık adamızı fethedebileceğini düşünüyor. Savaşmadan vermeyiz. Kendinizi hazırlayın. Bir yolculuğa çıkmak üzereyiz.
Harika.
Hadi şunu çalıştıralım.
Elveda Springfield. Değişik bir deneyimdi.
Şimdi gidiyoruz. Hadi.
Lan.
Kanka Spider-Man Noise.
Kalibrasyonları tamamladın mı?
<laughs> Of, tabii ki.
Boyut değişkenliğini de hesaba kattın değil mi?
Ha, bekle bekle. Şöyle yapsak nasıl olur?
Yanlış evrenler.
Pekala, sanırım manzaralı rotayı seçtik.
Oğlum.
Jonesy.
En azından yolculuk ilginç oluyor.
Kanka delireceğim bütün herkes. Basket. Of. Of. Oğlum çok havalıyız. Döveceğim lan ben şu ağzına gireceğim şunun artık, koş.
Springfield'a geri mi döndük?
<laughs> Bekle lütfen.
Uyanıyor artık bir zahmet.
Lan.
Nigga, nigga,
Vay be! Hatsune Miku!
event.
Umut vay canına Hatsune Miku dedim.
Lan!
Lan.
Seslere bak.
Çok iyi lan.
Star Wars.
Oha.
Ciddi misin Jonesy?
Ciddi misin Jones cidden bu arada?
Geldik mi?
Saklanmaç. Aga ne oluyor?
Lan.
Jonesy.
Jones derken gitti.
Başardık mı?
Galiba. Oha lan adayı yemiş.
Burası ada gibi görünmüyor.
Ama ada burası.
Bu aşırı sıkıntılı bir şeye benziyor.
Oha.
Kalbinde yırtık var onun ortasında.
Evet, yırtık parçası var.
Kesin bununla savaşacağız ha. Bak kollarından biri kopuk. Detayı gördün mü? Kollarından biri kopuk.
Savaş istiyorsa istediğini alacak.
Gördüm.
Tipini yerim senin Jones. Geliyor. Geliyor. Iron Man.
Iron Man.
<laughs> Çok iyi. Scorpion Sub-Zero.
Squid Game. Daigo.
Oğlum herkes geliyor, çok iyi.
Superman.
<laughs>
Invincible.
Çok iyi lan.
Evet, işte şimdi oldu.
Evet.
Adayı geri alma zamanı geldi.
Avengers Endgame gibi.
Artı dayı hocam. Koşun. Saldırın askerler. Emir sıkabiliyorsun. Sık ok sırtı tüfeğiyle.
Gördüm.
Lan üstüme King Kong atladı.
Lan tut.
Aga saldırın. Bizim sıkmamız hiçbir şeye yaramıyor. O yüzden düz koş kanka.
Öyle yapalım. Lan şuna sahip bak.
Aga çok iyi. Orduya bak. Ninja Turtles. Beni de alın helikopterler. Dev Simpson. King Kong yere düştü.
Oo.
<laughs> Mala bak.
King Kong'u gebertti.
Millet, helikoptere binin.
Helikopter koş koş koş.
Helikopter nerede?
Ne ya, ne alaka ya? Ya aga tüküreceğim yani. Ya bir de Türkçe yapsaydınız bari. Ya bir de Türk yapsaydınız, Türkçe yapsaydınız bari. Lan Godzilla'ya sıkıyorum.
Şarkı kötü değil. Aa!
Hasar vurabiliyorum, hasar vurabiliyorum, hasar vurabiliyorum. Sık sık hasar vurabiliyorum.
Mermim bitti.
Mermi bitti.
İzle izle. Oha, Invincible'a bak.
Yenilendi, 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 yenilendi. Iron Man yanımıza uçtu.
Ayrım.
Hasara bak.
Oğlum. Godzilla şaka mı?
King Kong'a bak.
Oha!
Koluma yapıştı.
Lan çıktı. Kim? Çıktı.
Megazord falan filan. Oğlum King Kong kafasına kafasına geçiriyor. Oğlum. Yapıştır Godzilla. Ağza bak şunun. Oğlum öldük. 7 abi. Çok güzel başladı. Lütfen böyle devam etsin.
Bitemez. Bitmemeli.
Bitti mi lan?
Hayır hayır.
Bütün herkesi yemiş.
Yoğun ateş altındayız. Bunu duyuyorsan ön saflara geç.
Günaydın. Duyuyorum. Yani yes! Eline bak Emir. Emir.
Türk özü. Türk özü mü?
Eline bak. Böcekler geliyor bu arada ikide bir. Ben niye yalnızım? Biz niye yalnızız? Yerden kol çıktı bir anda.
Türk. Benden de.
Kol beni yiyor ha.
Kola sık, kola sık.
Sıkıyor mu? Beni öldürür.
Fena buraya.
Ölecek miyiz? Tamam. Helal lan, kim uçuyorsa helal.
Şey geliyor.
Kim uçuyor?
Kill Bill! Kill Bill geldi.
Kim kim kim?
Oo. Kill Bill. Bir Netflix karakteri.
Atla.
Tabii ki de. Niye reddedeyim bunu?
Oğlum çok iyi.
Çok iyi. Hikayeli bir oyun bu arada. Fortnite'da hikayeli bir oyun istiyorum. Call of Duty'lerden daha iyi kanka şu an. Call of Duty Black Ops 7'den daha iyi yani.
Hadi gidelim.
Arigato.
Arigato. Çok iyi lan. Canavara sıkmayı deneme bu arada, bir şey yaramıyormuş.
Al Simpsonlar var.
Lan uçağı indiriyor. Bir de sırtında roket vermiş.
Herkesin ağır toplara geçmesi gerek.
Oğlum Godzilla'ya bak.
Saldırıya devam.
Oğlum Godzilla'yı dövüyor lan. Üstüne fırlattı Godzilla'yı.
Bu acıtmıştır.
Haydi King Kong, haydi King Kong, haydi. Kafasını koparıyor, görüyor musun? Çok iyi bu arada.
Baba.
Zar zor dayanıyor.
Lan üstüme bir şey atladı, bu ne?
Ona sert vurmamız ve bunu hemen yapmamız lazım.
Nerede bu?
Adayı yemiş bu arada biz yokken.
Tamam. Böyle çılgınca tehlikeli bir fikrim var.
Nasıl?
İşler yeterince tehlikeli değilmiş gibi.
Değil değil.
Güven bana. 3, 2, çılgın plan başlasın.
Ne yapacağım?
Ne geldi?
Ne geliyor?
Ben bıraktım, izliyorum şu an.
Küp mü? Bu çılgınca değil.
Ne?
Bu delilik.
Evet bu arada bu delilik.
Aynen.
Biz de deliyiz zaten ya, rahatta kal. Daha küp inmiş yere, görmedim.
Oha!
Pekala. <laughs> Tüm birlikler ateş açın.
Küp adayı yok ediyordu bu arada ilk sezonda.
Elinizdeki her şeyle saldırın.
Lan King Kong tutmuş. King Kong yapıyor King
İşe yarıyor. Devam edin.
King Kong'u boğazlamış bu arada. Tutmamış, yapışmış boğazına.
Siper olun.
Oo. Küp eskiden ne yapmıştı kanka?
O küp patlayacak.
Aha.
Küp eskiden ne yapmıştı ki?
Adayı yok etmişti.
Meka takım lideri. <laughs>
Onu kim sürüyor?
Şaka yapıyorsun.
Oo, güzel şut. Güzel şut. Wow. Lan Simpson küçüldü. Simpson küçüldü, gördün mü?
Evet.
Adayı yok etmez umarım.
Sıfır noktası parçacığı. <laughs>
Lan.
Ada düzeliyor.
İşte şimdi evimde gibiyim.
Benim de evet.
Aa bak, herkesi de evine yolladı.
Lan?
Bitti mi? Ha.
Lan.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
Ya İngilizce. Lan yeni map'i tanıtıyor. Yeni map'i tanıtıyor galiba.
For over 1,000 years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Yo yo, eski mapler bunlar.
Bu niye İngilizce?
Bütün Fortnite sezonlarını gösteriyor.
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point.
Yo anladım. Zero point, sıfır noktası.
The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities. And the fate of the Seven is unknown.
Yedili mi geliyor?
Acaba yedili o şeyin içindeki miydi? Mecha Minnoş takım liderinin içinde miydi? Mecha takım lideri.
Mecha takım neydi?
Onun içinde miydi acaba?
Lan?
Oo, diş iptal. Chapter 7 mi bu?
Hiç bilmiyorum.
Chapter 7 gibi bayağı partili martili.
Aynen Chapter 7 Battle Pass skinleri atmıştım ya sana.
Aa lan yönetmenmiş o aslan.
Battle Bot!
<laughs>
Fragman lan bu. Fragman.
Oo, bu acıtmış olmalı.
Fragman çok iyi bu arada.
Evet. Ha böyle wolf olmuş. Hep bir sorun be kardeşim.
Bu ne kanka?
Bununla mı ışınlan? Ya.
<laughs>
<laughs> Sondakini beklemiyordum. Bitiyor. Bitti hatta değil mi? Aa 7 olacak. Şimdi bir anda 7 olacak. 7 yap, 7 yap, 7 yap. 67 kanka. Chapter 67.
6, 7.
<laughs>
Bir dakika. 7 saat mi?
Ya. Ya.
Neyse arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, çok güzel bir eventti.
Video burada
Video da burada bitiyor.
eventti.
Oğlum bu arada bölümün Ö'nün iki noktasını gördün mü nerede olduğunu?
Neyi?
Bölüm yazarken iki noktanın Ö'nün iki noktası B'nin üstünde. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.